Orası biraz kalabalık. Değerli il başkanım, ilçe başkanlarım, belediye başkanlarım, partimizin her kademesinde görev alan il genel meclisi, kadın kolları, gençlik kolları, değerli dostlar, değerli hemşerilerim, öncelikle Ramazan bayramınızı kutluyorum. Allah mübarek eylesin. Gerçekten Kırıkkale'miz, Türkiye'mizde özel yeri olan bir kentimiz, şehrimiz. Biz ona hizmet etmekten mutluluk duyuyoruz. Hep beraber kentimizi daha iyi düzeye getirmek, ülkemize daha iyi hizmet etmenin gayreti içerisindeyiz. Özellikle Ramazan ayımız çok e, hem sakin hem huzurlu, hem ihtiyaç sahiplerimizin her anlamdaki ihtiyaçlarını gideren, belediyecilik hizmetleri açısından yapılması gerekenleri iyi bir noktaya taşımaya çalıştık. Eksiklerimiz mutlaka vardır. Ama inanıyorum ki AK Parti döneminde Kırıkkale'miz her anlamda, her alanda, belediyecilikten genel hizmetlere kadar, yoldan suya, kaldırıma, terminaline, ulaşıma, eğitime, sağlığa, her anlamda her zaman şunu söyledik. Türkiye üç büyüyecekse Kırıkkale'miz beş büyüyecekti. İnanıyorum ki son verilerimiz de öyle. Kırıkkale'de genel anlamdaki hizmetler Türkiye'de üç büyüdü. Gayri safi hasıla açısından, hizmetler açısından Kırıkkale'mizde altı büyüdü. Hamdolsun bundan sonraki dönemde başta sayın milletvekillerimiz olmak üzere teşkilatımızla, partimizin her üyesiyle kentimizin insanlara en iyi hizmeti sunmaya çalışacağız. İhtiyaç sahiplerin her ihtiyacını karşılamaya çalışacağız. Ülkemizde hangi katkıyı sağlayacağız? Şehrimizin daha nasıl mamur edeceğiz? Onun gayret içerisinde olacağız. Bütün teşkilatımız, milletvekillerimiz başta olmak üzere gerçekten her hizmette derinlemesine bir analiz yaparak en iyisini yapmaya çalıştık bu zamana kadar. Ben emeği geçenlere, tüm hemşerilerime bu katkılarından, katılımlarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Bayramlarını e, kutluyorum. İnşallah daha güzel geleceklerde buluşmak dileğiyle. Rabbim hizmet etme fırsatı verdiği sürece her birimiz hangi makam mevki olursa olsun en iyisini sunmaya çalıştık. Bundan sonra da öyle olacak. Son anımıza kadar, son saniyemize kadar görev verilir verilmez her birimiz her alandaki, her anlamdaki makam mevki için biz son ana kadar en iyisini yapmaya çalıştık. Bundan sonra da öyle olacak. Ben bu duygulara tekrar bayramınızı kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun. Biraz sesi yükseltmeye çalışıyorum. İnşallah duyulmuşuzdur. Çay ve ikram edecektik. İnşallah edebiliriz. Suyu da başlarız ama Sayın Başkan. Evet Sayın Milletvekillerim, teşkilat. Oğuz abi iki kelam et istersen hepimiz adına.
Şuradan ama sen şuradan çekiyoruz. Başkanlarımız, muhtarlarımız, il genel meclis üyelerimiz, Belediye meclis üyelerimiz ve vatandaşlarımız, artık herkesi saymış olduk. Atladıklarım varsa kusura bakmasın. Herkesin bayramını yürekten kutluyorum. Az önce bizim partimizde böyle geniş katılımlı bir bayramlaşma yaptık. Oradan Kırıkkale'de uğraşılan dostluk, kardeşlik, bir Ramazan boyu yapılan çalışmalar ki az önce partide söyledim, parti teşkilatımız kendi çerçevesi içerisinde fakirlere ulaşılmaya çalışıldı. Belediyemiz bir taraftan aynı işleri yaptı. Vatandaşımıza yönelik hizmetler, çeşitli programlar icra ederek işte müftülüğümüz her camide, her mahallede camide iftarlar yapmak suretiyle halkla vatandaşın kucaklaşmasını, partinin kucaklaşmasını, devletin kucaklaşmasını ki o mahallelerde yapılan çeşitli iftarlarda valimiz de çoğu kez emniyet müdürümüz de katıldılar. Yani zaten AK Parti hükümeti olarak, iktidarı olarak en büyük özelliğimiz seçmen, mahalli idareler, parti ve devletin her kademesindeki uyum. Bu uyum da işte hizmeti getiriyor, güzellikleri getiriyor. İnşallah, inşallah bundan sonra da ki hizmetler süratli bir şekilde artacak. Mevsimi yavaş yavaş hizmet mevsimi geldi başladı. O bakımdan da ben özellikle sizlere, mahalle muhtarlarımıza, köy muhtar, bu hizmetlerin yürüyüşünde güzel bir çalışma var. İşte gördüğünüz gibi Vali Bey, Emniyet Müdürü, herkes geldi. Devlet bütün kademesiyle iç içe bir arada. Dolayısıyla da hizmetler AK Parti hükümetleri zamanında en güzel şekilde yürüyor. Ben bu vesileyle belediye başkanımıza da yaptığı hizmetlerden dolayı huzurunuzda teşekkür ediyorum. Bundan sonraki hizmetlerinde de başarılar diliyorum ve değerli arkadaşlarım, hepinizin bayramını AK Parti olarak, milletvekilleri olarak yürekten kutluyoruz. Hayırlı uğurlu bayramlar diliyorum.
De Oğuz Bey bahsettiler. Gerçekten Kırıkkale'mizde ata, atanmışı seçilmişi işbirliği içerisinde. Hele hele bu Ramazan'da belediye olarak da otuz yerde iftar verdik Sayın Vekilim.
Evet.
Ve orada vatandaşımız yaklaşık şöyle yirmi beş ile otuz bin kişinin bir katılımı oldu. Birlikte olduk. Valiliğimiz, belediyemiz, teşkilatımız gerçekten Kırıkkale'mize en iyi hizmeti sunmaya çalıştık. Ben de Sayın Valime tekrardan hoş geldiniz diyorum.
Ben konuşmaya davet. Sıcakta hemen hemen hadi Sayın Valim buyurun.
Yok, ben sadece
Evet, Sayın Valim de bir bayram.
cümleten bayramınız mübarek olsun. Ee, hakikaten ilimizde çok güzel bir Ramazan geçirdik. Ee, Sayın Vekilimizin, belediye başkanımızın da ifade ettikleri gibi e, huzur içerisinde, güvenlik içerisinde e, bir bayram geçirdik. Bu bayramın geçirilmesinde e, müftülüğümüzün yaptığı organizasyondan ve özellikle de müftülüğümüzü her yönüyle destekleyen belediyemizin katkılarıyla e, huzur ve güven içerisinde geçti. Ramazan bayramımız da öyle geçiyor. Ben hepinizin Çoluk çocuğunuzla, ailenizle, büyüklerinizle e, güzel bir bayram geçirmesi ve bundan sonra da hayatımızdaki bayramların huzur içerisinde geçmesini temenni ediyorum. E, belediye başkanımızın bu bayram programına emniyet müdürümüzle ve arkadaşlarımızla biz de bayramını tebrik et- etmek için geldik. Ve bu vesileyle de sizlerin de bayramını tebrik ediyorum. Allah hayırlı nice bayramlara kavuştursun inşallah. Hep sağ olun.
Emekliler Derneği Başkanı olarak bütün bay- bayramınızı kutluyorum. Hepinize sevgiler diliyorum.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Allah'a ısmarladık.
Hepinize hayırlı bayramlar diliyoruz. Köse köse de tabii ya, Gazioğlu diyorum sen. Tamam. Hadi akşam. Hadi cümleten Allah'a ısmarladık.